Tamam. Dış sargı kaslarını inceleyecek olursak küçük ruminantlarda ilk önce gluteus medius'tan başlayalım. Gluteus medius kasımızın dışarıdan görülen kısmı budur. Origosu ala ossis ili, sacrum ve musculus longissimus lumborum dediğimiz burada bulunan kastan orijin almaktadır ve trochanter majus'a insersiyo yapmaktadır. Gluteus superficialis kasımız ise ruminantlarda biceps femoris ile birleşmiş ve gluteobiceps ismini almıştır. Gluteus superficialis'in genellikle bulunduğu kesim burada yer almaktadır ve origosu fascia glutea dediğimiz bu bölgede bulunan fascia ile aynı zamanda sakrumdan origo almaktadır ve ruminantlarda biceps femoris ile birleşerek aşağıya doğru insersiyosunu yapmaktadır. Tensor fasciae lata kasına gelecek olursak, tensor fasciae lata kası tuber coxa'dan yani spina iliaca ventralis'ten origo aldıktan sonra fascia lata dediğimiz burada bulunan ve şu anda onu biz e, kestik. Burada bulunan fascianın üzerine insersiyo yapmaktadır. Musculus quadriceps femoris dediğimiz articulatio genu'nun en büyük ekstensör kası. Musculus quadriceps femoris dört başlı bir kastır. Bunlar vastus lateralis ki burada görünmekte, rectus femoris, vastus medialis iç tarafta ve ikisinin arasında da vastus intermedius adı verilen dört tane ayrı başı bulunmaktadır. Bunlardan rectus femoris, acetabulumun üzerinde yer alan area lateralis musculus recti femoris ve area medialis musculus recti femoris'ten origo aldıktan sonra diğerleriyle birlikte insersiyo yapmakta. Vastus lateralis ise femurun üst kesiminin ön ve dış yan tarafından origo almaktadır. Vastus intermedius e, arada bulunmaktadır. Vastus medialis ise femurun üst ve iç yan tarafından origo aldıktan sonra hepsi aşağıya doğru inmekte ve patella ile crista tibia'da sonlanmaktadır. Biceps femoris kasını inceleyecek olursak, biceps femoris kasının bir vertebral başı bulunmaktadır ve bu da sacrum ve ligamentum sacrospinale'den köken almaktadır. Ve pelvinal başı ise tuber ischiadicum'dan köken almaktadır. Bunların hepsi daha sonra ruminantlarda hatta gluteus superficialis ile birleşerek aşağıya doğru inmekte ve patella ile tendo calcaneo communis'e insersiyo yapmaktadırlar. Musculus semitendinosus ile musculus semimembranosus kaslarına bakacak olursak, lateralde bulunan semitendinosus, medialde bulunan ise musculus semimembranosus.
Semitendinosus kası tuber ischiadicum'dan origo almaktadır. Fascia cruris ile tendo calcanei communis'e yapışmaktadır. Semimembranosus kası ise yine tuber ischiadicum'dan origo aldıktan sonra aşağıya doğru inmekte ve birisi femurun, diğeri de tibianın kondiluslarına yapışmaktadırlar. Kondilus medialislerine yapışmaktadırlar. Femurun iç tarafındaki kasları inceleyecek olursak sırasıyla musculus sartorius, musculus gracilis ve musculus pectineus. Daha sonra bunların altındaki musculus abductor ve semitendinosus'u göreceğiz. Ve bunların üzerinde fascia femoralis medialis dediğimiz bir fascia sarmakta ve bu kasların oluşturmuş olduğu şu üçgenimsi bölgeye de trigonum femorale denilmektedir. Bunun önemi burada yer alan arteria ve vena femoralis ile nervus sapheneus'un bu üçgenimsi alandan trigonum femorale'den seyretmesidir ve intraarteriyel uygulamalar için en uygun bölgelerden birisidir. Bu kasları sırasıyla inceleyecek olursak musculus sartorius kasımız tuber coxa'dan origo aldıktan sonra gelip yapıştığı yer fascia femoralis ve fascia cruris'in olduğu bölgeye doğru yapışmaktadır. Musculus gracilis kasımız ise symphysis pelvina'nın alt yüzünden origo aldıktan sonra fascia cruris'in olduğu bölgeye doğru insersiyo yapmaktadır. Musculus pectineus kasımız ise eminentia iliopubica'nın olduğu yerden ve pecten ossis pubis'ten origo aldıktan sonra femurun kaudal yüzünün orta taraflarına doğru insersiyo yapmaktadır. Burada görülen diğer kranialde görülen bir kasımız da musculus quadriceps femoris'in vastus medialis'ini görmekteyiz. Bu da hatırlıyorsanız femurun medial ve arka yüzünden origo aldıktan sonra patellaya ve tuberositas tibia'ya insersiyo yapmaktaydı. Bu önündeki ise musculus rectus femoris denilen quadriceps femoris'in bir dalıdır. Buradaki gracilis kasımızın altında görünen musculus abductor kasımız ve onun biraz daha derininde şuradan görünmüştük. Mus, e, musculus semimembranosus kası görünmektedir. Musculus abductor kası pelvisin ventralinden ve aynı zamanda musculus gracilis'in tendosunun olduğu bölgeden origo aldıktan sonra femurun orta kaudal yüzüne insersiyo yapmaktadır. Crus'un ön ve yan tarafındaki kasları inceleyecek olursak sırasıyla musculus tibialis cranialis, ruminantlarda önde bulunan peroneus tertius ve onun alt tarafında yer alan musculus extensor digitorum longus, peroneus longus ve musculus extensor digitorum lateralis ile musculus flexor digitorum profundus'un dalı olan musculus flexor hallucis longus'u görmekteyiz. Şimdi bunları sırasıyla inceleyecek olursak tibialis cranialis kasımız crista tibia'dan origo aldıktan sonra ossa tarsilerde insersiyon yapmaktadır.
Ruminantlarda peroneus tertius'un altında seyreden musculus extensor digitorum longus ise femurun condylus lateralis'in üzerinde bulunan fossa extensoria'dan origo aldıktan sonra ruminantlarda üç ayrı tendo halinde aşağı doğru inmektedir. Bunlardan birisi phalanx media'ya ki üçüncü parmağın phalanx mediası, diğer ikisi ise üçüncü ve dördüncü parmağın phalanx distalislerine insersiyon yapmaktadır. Ruminantlarda yüzlek olarak seyreden peroneus tertius'u inceleyecek olursak, peroneus tertius da aynı şekilde fossa extensoria'dan origo aldıktan sonra ruminantlarda os tarsale iki, üç ve aynı zamanda metatarsus üç ve dörde yapışmaktadır. Musculus peroneus longus burada yer almakta. Bu da tibianın condylus lateralis ve fibulanın üst ucundan origo aldıktan sonra aşağıya doğru inmekte ve os tarsalelere sonlanmaktadır. Burada yer alan os tarsalelerden sonlanmaktadır. Musculus extensor digitorum lateralis ise fibulanın üst ucu ve aynı zamanda articulatio femorotibialis'in yan tarafından origo aldıktan sonra oradaki yanal bağlardan origo aldıktan sonra aşağıya doğru inmekte ve dördüncü parmağın, yani lateralde bulunan dördüncü e, parmağın olduğu bölgeye gelip phalanx mediasında insersiyon yapmaktadır. Musculus flexor digitorum profundus'un bir tendosu olan musculus flexor hallucis longus dediğimiz bu kasımız ise o da fibulanın, pardon tibianın üst ve arka ucundan yan kesiminden origo aldıktan sonra musculus flexor digitorum profundus oluştururlar ve aşağıya doğru inerek phalanx distalislerde insersiyon yapmaktadırlar. Lateraldeki kasları şöyle sırayla bir daha tekrar sayacak olursak tibialis cranialis, peroneus tertius ve onun altında musculus extensor digitorum longus, peroneus longus, musculus extensor digitorum lateralis ve musculus flexor digitorum profundus'un musculus flexor digitorum hallucis longus'u yer almaktadır. Bacağın arka tarafında yer alan, daha doğrusu articulatio genu'nun arka tarafında yer alan şu kasımıza bakacak olursak, o da triceps surae olarak isimlendirdiğimiz bir üç başlı kastır. Bunlardan birisi musculus soleus ve gastrocnemius lateralis ve medialis olmak üzere üç başlı bir kastır. Ve bunların üçü de tendo calcanei communis'un oluşumuna katılmaktadır. Bunlardan musculus gastrocnemius origosu genellikle femurun alt ucu ve iki yanından başlamaktadırlar ve tibianın orta yüzlerinde birbirleriyle birleşerek aşağıya doğru inmektedirler ve insersiyoları da tuber calcanei olmaktadır.
Musculus soleus ise burada yer alan bir kasımızdır. Bu da caput fibula'dan origo aldıktan sonra gastrocnemius kaslarıyla birleşir, tendo calcanei communis oluşturarak tuber calcanea'ya yapışmaktadır. Bunların arasında yer alan şuradaki kasımız ise musculus flexor digitorum superficialis kasıdır. Bu da femurun fossa supracondylarisinden origo aldıktan sonra aşağıya doğru inmekte ve phalanx media'da sonlanmaktadır. Burada tendo calcanei communis'un oluşumuna katılan kasları şöyle bir inceleyecek olursak, musculus flexor digitorum superficialis, triceps surae ki bunlar musculus soleus, gastrocnemius lateralis ve medialis olmak üzere, yukarıda yer alan musculus ruminantlarda gluteobiceps kası ve onun altında yer alan musculus semitendinosus olmak üzere bunların hepsi birleşerek tendo calcanei communis'u yani aşil tendosunu oluşturmaktadırlar. Medial yüze bakacak olursak, cruris'un üzerindeki medial tarafta yer alan, kaudomedial tarafta yer alan kasları inceleyecek olursak, buradaki kaslar musculus flexor digitorum profundus'un oluşumuna katılan kaslardır. Arkadan sayacak olursak, kaudalden mediale doğru, e, kraniale doğru sayacak olursak, tibialis caudalis, musculus flexor digitorum e, bir digiti bir longus veyahut da musculus flexor hallucis longus ve buradaki de musculus flexor digitorum longus tendosu. Bunların hepsi birleşerek musculus flexor digitorum profundus'u oluşturmaktalar ve phalanx distalis'e origo yapmaktadırlar. Medial yüzde şuradan göreceğimiz musculus gastrocnemius'un vastus medialis veyahut da musculus gastrocnemius medialis'i rahatlıkla görebilmekteyiz. Onun içerisinde yer alan musculus flexor digitorum superficialis'i de görmekteyiz. Ve şurada yer alan bir kasımız var. Musculus popliteus kasımız. Bunun origosu femurun condylus lateralisinden origo aldıktan sonra tibianın arkasında yer alan linea musculi poplitei ismi verilen çizgilere gelip yapışmaktadır ve e, popliteal bölgeyi verev olarak kapatmaktadır.